Selam, ben Smarty. Senin adın ne? Tanıştığımıza memnun oldum. İçeri gel. Arkadaşım Willy bana resimlerle birlikte bir mektup gönderdi. O bir gezgin ve birçok yeni ve heyecan verici şey öğreniyor. Benimle fotoğraflara bakmak ister misin? Willy su kayağı. Vay canına! Şu dondurmaya bak. Willy yelken kanat sporu yapıyor. Bak ne kadar yükseğe tırmanmış. İnanılmaz. Keşke onun yaptığı gibi seyahat edebilseydik. Ya da belki şu anda bir yolculuğa çıkabiliriz. Ne dersin? Yaşasın. Hadi toparlanalım. Eşyalarımı sırt çantasına koy lütfen. Harika. Hadi alalım, hadi alalım. <laughs> Buna ihtiyacım... Evet. Evet, yaşasın. Hadi alalım. Evet, bul, yaşasın. Çok fazla güce ihtiyacımız var. Yola çıkmadan önce bir şeyler yiyelim. Besle beni. Leziz. Hmm. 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 Teşekkürler. Hava ne güzel. Kuşların şarkısı ne hoş. Hayır, olamaz. Büyücü tüm renkleri çantasına doldurup götürdü. Dünya tüm renklerini kaybetti. Ormanda sihirli elmaları olan bir elma ağacı olduğunu duymuştum. Hadi renkleri öğrenelim ve herkesi sihirli elmalarla besleyelim. Böylece tekrar renkli olabilirler. Devam et. Çak! Bu kırmızı. Üzerine dokun. Kırmızı. Evet. Kırmızı. Bu nesneler kırmızı. Üzerlerine dokun. Kırmızı çilek, kırmızı domates, kırmızı uğur böceği. Kırmızı çilek, kırmızı domates, kırmızı uğur böceği. Doğru.
Bugün Willy'nin doğum günü. Hadi ona bir hediye yapalım. Kırmızı nesneleri kırmızı... Evet. Doğru. Bunun gibi. Kırmızı nesneleri kırmızı zarfa sürükle. Devam et. Yaşasın. Doğru. Bu sarı. Üzerine dokun. Sarı. Yaşasın. Bu nesneler sarı. Üzerlerine dokun. Sarı güneş, sarı civciv, sarı limon. Sarı güneş, sarı civciv, sarı limon. Anladım. Bugün Willy'nin doğum günü. Hadi ona bir hediye yapalım. Sarı nesneleri sarı zarfa sürükle. Doğru. Süper. Evet. Bu mavi. Üzerine dokun. Mavi. Doğru. Bu nesneler mavi. Üzerlerine dokun. Mavi çiçek, mavi balina, mavi böğürtlen. Mavi çiçek, mavi balina, mavi böğürtlen. Evet. Bugün Willy'nin doğum günü. Hadi ona bir hediye yapalım. Mavi ne? Bunun gibi. Doğru. Devam et. Mavi nesneleri mavi zarfa sürükle. Anladım. Devam et. Harika. Güzel. Çak. Kırmızı işaretim var. Kırmızı işaretim var. Kırmızı çilek, kırmızı domates, kırmızı u. <laughs> Sarı. Sarı limon, sarı güneş, sarı civciv. Yaşasın.
Mavi, mavi balina, mavi böğürtlen, mavi çiçek. <laughs> Sarı, sarı güneş, sarı limon, sarı civciv. <laughs> Mavi, mavi balina, mavi böğürtlen, mavi çiçek. Yaşasın. Kırmızı, kırmızı domates, kırmızı çilek, kırmızı uğur böceği. <laughs> Güzel. Çak. Bende bir nesnenin resmi var. Hangi renkte? Hangi fırçayla boyamışım? Sarı güneş. Yaşasın. Mavi böğürtlen. Yaşasın. Kırmızı çilek. Yaşasın. Bu yeşil. Üzerine dokun. Yeşil. Evet. Bu nesneler yeşil. Üzerlerine dokun. Yeşil kurbağa, yeşil salatalık, yeşil ağaç. Yeşil kurbağa, yeşil salatalık, yeşil ağaç. Doğru. Bugün Willy'nin doğum günü. Hadi ona bir hediye yapalım. Yeşil nesneleri yeşil kutuya sürükle. Doğru. Evet. Süper. Süper. Çak. Bu turuncu. Üzerine dokun. Turuncu. Evet. Bu nesneler turuncu. Üzerlerine dokun. Turuncu portakal, turuncu zürafa, turuncu havuç. Turuncu portakal, turuncu havuç, turuncu zürafa. Doğru.
Bugün Willy'nin doğum günü. Hadi ona bir hediye yapalım. Turuncu nesneleri turuncu kutuya sürükle. Doğru. Devam et. Güzel. Of, gözlerim yoruldu. Peki seninkiler? Hadi birlikte gözlerimiz için egzersiz yapalım. Sana ne yapacağını göstereceğim. Egzersizi unutma. Sonra hareketi birlikte yapacağız. Gözlerimi sıkıca kapatıyorum. Bir, iki, üç. Gözlerimi kocaman açıyorum ve açık tutuyorum. Bir, iki, üç. Hadi şimdi birlikte yapalım. Gözlerimi sıkıca kapatıyorum. Bir, iki, üç. Gözlerimi kocaman açıyorum ve açık tutuyorum. Bir, iki, üç. Harika bir iş çıkarıyorsun. Sıradaki egzersiz. Baş parmaklarını bu şekilde kaldır. Sağ baş parmağıma bakıyorum. Sonra soldakine. Hadi şimdi birlikte yapalım. Baş parmaklarını bu şekilde kaldır. Sağ baş parmağıma bakıyorum. Sonra soldakine. Başardık. Ellerini indirebilirsin. Sıradaki egzersiz. Tavana bakıyorum. Sonra yere. Hadi şimdi birlikte yapalım. Tavana bakıyorum. Sonra yere. Güzel. Sıradaki egzersiz. İşaret parmağını şu şekilde kaldır. Parmağıma bakıyorum ve burnuma dokunuyorum. Sonra parmağıma bakıyorum ve elimi ileri doğru hareket ettiriyorum. Hadi şimdi birlikte yapalım. İşaret parmağını şu şekilde kaldır. Parmağıma bakıyorum ve burnuma dokunuyorum. Sonra parmağıma bakıyorum ve elimi ileri doğru hareket ettiriyorum. Hadi şimdi gözlerimizi biraz dinlendirelim. Ellerimi ovuyorum. Sonra gözlerimi kapatıyorum ve sıcak avuçlarımı gözlerime koyuyorum. Hadi şimdi birlikte yapalım. Ellerimi ovuyorum. Sonra gözlerimi kapatıyorum ve sıcak avuçlarımı gözlerime koyuyorum. Harika bir iş çıkardın. Çorapları giymek istiyorum. İki aynı çoraba dokun. Evet. Tıp tıp. <laughs> Evet. Tıp tıp. <laughs> Devam et. Tıp tıp. <laughs> Doğru.
Biraz ılık süt içmenin zamanı geldi. Bardakları aynı renkteki tabaklara koy. Devam et. Evet. Harika. Bunun gibi. Teşekkürler. Biraz daha lütfen. Anladım. Doğru. Güzel. Doğru. Bu pembe. Üzerine dokun. Pembe. Süper. Bu nesneler pembe. Üzerlerine dokun. Pembe marshmallow, pembe gül, pembe domuz. Pembe marshmallow, pembe gül, pembe domuz. Güzel. Bugün Willy'nin doğum günü. Hadi ona bir hediye yapalım. Pembe nesneleri pembe kamyona sürükle. Harika. Evet. Yaşasın. Devam et. Çak. Bu gri. Üzerine dokun. Gri. Anladım. Bu nesneler gri. Üzerlerine dokun. Gri kasırga. Gri fare. Gri bulut. Gri kasırga. Gri fare. Gri bulut. Süper. Bugün Willy'nin doğum günü. Hadi ona bir hediye yapalım. Gri nesneleri gri kutuya sürükle. Bunun gibi. Evet. Süper. Devam et. Çak. Bu kahverengi. Üzerine dokun. Kahverengi. Doğru. Bu nesneler kahverengi. Üzerlerine dokun. Kahverengi ayı. Kahverengi çikolata. Kahverengi çam kozalağı. Kahverengi ayı. Kahverengi çam kozalağı. Kahverengi çikolata. Süper. Bugün Willy'nin doğum günü. Hadi ona bir hediye yapalım. Kahverengi nesneleri kahverengi kamyona sürükle. Harika. Doğru. Yaşasın.
Çiçek tüm yapraklarını düşürmüş. Hadi onları yerine koyalım. Doğru. Bunun gibi. Evet. Anladım. Yeşil. <laughs> Devam et. Evet. Doğru. Devam et. Kırmızı. <laughs> Evet. Süper. Evet. Bunun gibi. Turuncu. <laughs> Evet. Devam et. Süper. Yaşasın. Sarı. <laughs> Evet. Anladım. Doğru. Güzel. Bunun gibi. Gri. <laughs> Süper. Evet. Anladım. Evet. Pembe. <laughs> Güzel. Çak. Roketler hazır. Eşyaları aynı renkteki roketlere koy. Tüm aydınlatıcılar çalıştığında roket fırlatılacak. Anladım. <laughs> Harika. <laughs> Doğru. Süper. <laughs> Güzel. Çak. Eflatun. Eflatun. Doğru. Bu nesneler mor. Üzerlerine dokun. Mor patlıcan, mor üzüm, mor ahtapot. Mor patlıcan, mor üzüm, mor ahtapot. Bunun gibi. Bugün Willy'nin doğum günü. Hadi ona bir hediye yapalım. Eflatun nesneleri eflatun kutuya sürükle. Yaşasın. Doğru. Güzel.
Bu siyah. Üzerine dokun. Siyah. Doğru. Bu nesneler siyah. Üzerlerine dokun. Siyah duman, siyah karga, siyah kömür. Siyah duman, siyah karga, siyah kömür. Evet. Bugün Willy'nin doğum günü. Hadi ona bir hediye yapalım. Siyah nesneleri siyah zarfa sürükle. Bunun gibi. Doğru. Güzel. Süper. Çak. Bu beyaz. Üzerine dokun. Beyaz. Doğru. Of, gözlerim yoruldu. Peki seninkiler? Hadi birlikte gözlerimiz için egzersiz yapalım. Sana ne yapacağını göstereceğim. Egzersizi unutma. Sonra hareketi birlikte yapacağız. Gözlerimi sıkıca kapatıyorum. Bir, iki, üç. Gözlerimi kocaman açıyorum ve açık tutuyorum. Bir, iki, üç. Hadi şimdi birlikte yapalım. Gözlerimi sıkıca kapatıyorum. Bir, iki, üç. Gözlerimi kocaman açıyorum ve açık tutuyorum. Bir, iki, üç. Harika bir iş çıkarıyorsun. Sıradaki egzersiz. Baş parmaklarını bu şekilde kaldır. Sağ baş parmağıma bakıyorum. Sonra soldakine. Hadi şimdi birlikte yapalım. Baş parmaklarını bu şekilde kaldır. Sağ baş parmağıma bakıyorum. Sonra soldakine. Başardık. Ellerini indirebilirsin. Sıradaki egzersiz. Tavana bakıyorum. Sonra yere. Hadi şimdi birlikte yapalım. Tavana bakıyorum. Sonra yere. Güzel. Sıradaki egzersiz. İşaret parmağını şu şekilde kaldır. Parmağıma bakıyorum ve burnuma dokunuyorum. Sonra parmağıma bakıyorum ve elimi ileri doğru hareket ettiriyorum. Hadi şimdi birlikte yapalım. İşaret parmağını şu şekilde kaldır. Parmağıma bakıyorum ve burnuma dokunuyorum. Sonra parmağıma bakıyorum ve elimi ileri doğru hareket ettiriyorum. Hadi şimdi gözlerimizi biraz dinlendirelim. Bu nesneler beyaz. Üzerlerine dokun. Beyaz tavşan, beyaz papatya, beyaz kar tanesi.
Beyaz tavşan, beyaz papatya, beyaz kar tanesi. Harika. Bugün Willy'nin doğum günü. Hadi ona bir hediye yapalım. Beyaz nesneleri beyaz kutuya sürükle. Evet. Güzel. Bunun gibi. Devam et. Çak. Hadi sadece beyaz nesneleri kullanarak bir ev inşa edelim. Güzel. Yaşasın. Tavşan içeri girdi. Yaşasın. Hadi sadece siyah nesneleri kullanarak bir ev inşa edelim. Anladım. Evet. Karga içeri girdi. Yaşasın. Hadi sadece kahverengi nesneleri kullanarak bir ev inşa edelim. Harika. Devam et. Doğru. Ayı içeri girdi. Süper. Hadi sadece eflatun nesneleri kullanarak bir ev inşa edelim. Evet. Devam et. Yaşasın. Harika. Ahtapot içeri girdi. <laughs> Hadi sadece pembe nesneleri kullanarak bir ev inşa edelim. Doğru. Güzel. Yaşasın. Güzel. Harika. Domuz içeri girdi. Evet. Üç kahverengi nesneyi bul ve dokun. Evet. Doğru. Devam et. Üç eflatun nesneyi bul ve dokun. Bunun gibi. Evet. Evet. Üç siyah nesneyi bul ve dokun. Süper. Doğru. Devam et. Üç beyaz nesneyi bul ve dokun. Harika. Evet. Bunun gibi. Üç sarı nesneyi bul ve dokun. Devam et. Evet. Anladım. Üç pembe nesneyi bul ve dokun. Güzel. Yaşasın. Devam et. Üç turuncu nesneyi bul ve dokun. Harika. Devam et. Bunun gibi. Sihirli elmalar. Şehir sakinleri yeniden renklenecek. Hayvanları doğru renkteki elmalarla besle.
Hayvanları doğru renkteki el... Harika. Ham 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 ham. Mor ahtapot. Ham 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 ham. Siyah karga. Ham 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 ham. Beyaz tavşan. <laughs> Süper. Çak. Şehir sakinlerini renkli elmalarla besledik. Hayvanlar ve tüm şehir yine renklendi. Yaşasın. Teşekkür ederiz. Güle güle.